Bak ne güzel, bak yürüyor.
Şimdi ben başlıyorum.
Aferin.
Ne yapıyorsun? Tekme ata ata bize gidiyor, birileri aldı.
Gitti.
Ben biraz tekme atarı
Ne yaptığı belli değil.
Ne yaptı belli değil şu anda.
düşünüyorum.
Ne yaptığını bilmiyor şu anda.
Çifte atar gibi.
Evet.
Sündüz ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Dön bakayım bir kendi etrafında. Sündüzcüğüm, hemen kombinini yorumlamaya geçeceğim. Üzerindeki kıyafet müthiş. Elbiseye bayıldım. Gelip yani yanına nereden aldın bunu diye sorarım. Ve fakat Kemal. <laughs> Ve fakat Gülşah ekleyerek ama
Ama
senin bedenine uygun değil. Çok iri duruyorsun. Üzerindeki o metaller, taşlar, aynalar. Bir dön, aç bakayım kollarını. Kalın duruyorsun Sündüz. Dön bakayım. Yani şimdi bu elbiseyi mesela ben bile giymem. Şurada bir karnım varsa bunu çıkarır buradan iyicene patlatır. Çünkü olan bedenine daha da üstüne bu taşlarla geniş gösteriyor. Mesela Gülşah bunu giyse acayip taşır.
Sen de taşırsın.
Yok ya ben bile düşünürüm.
Sen de incesin.
Bak düşünürüm diyorum, düşün. Şuradan karın mı çıktı takılırım. Göğüslerim çok mu büyük göründü diye takılırım. Anladın mı? Bu senin fiziğindeki bir kadının giyeceği elbise.
Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika bak bak.
Göğsü basmış zaten.
Sündüz proporsiyon olarak beğendiğimiz bir büyük beden.
Düşün bir de yani.
Ancak şöyle bir şey var. Sündüz'ün omuzları kendi bedenine göre dar.
İşte onu göz çıkarmış ortaya.
Bak şu an dar.
Göğsü şimdi böyle bir desen ve böyle bir, şimdi burada asimetrik bir şey yok. Simetrik bir durum var. Böyle bir şey giyiyorsa bir kere göğsünü aşağı çekmiş. Hem dar hem de sarkık göstermiş. Bunun şöyle açılması onun basenini, zaten basenli bir kızımız, daha geniş göstermiş.
Daha geniş göstermiş.
Şimdi karşıdan baktığımızda Sündüz'de şöyle bir durum var. Sündüz'ün üstü şöyle sıkıştırılmış,
Daracık olmuş.
Daracık
burası
Göğüsler küçücük olmuş.
altı büyük tabii.
böyle olmuş. Fakat 36-38 beden hakkıdır bu elbise yani.
Ya ben sana söyleyeyim, 38 beden hakkı bile değil. 36 beden elbisesi bu.
Değil, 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 asla değil.
Değil yani. Bak ben bile giymem diyorum.
Onun için Sündüz'ü ben doğru bulmuyorum.
maalesef.
Elbisen çok güzel, o ayrı.
Ve böyle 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 duruyorsun. Yani buran sıkıştırılmış. Doğru muyum? Ben mi yanlış görüyorum bilmiyorum.
Yok,
Doğrusun, benim
Doğrusu doğru.
hepimiz aynı şeyi
Şöyle
söyleyeceğim şey.
görüyoruz.
Hep böyle bir şey duruyorsun orada ya.
sıkıştırılmışsın.
Baksana şuradaki bak ah dik topallayarak gidiyorum ama şu
Yani şöyle durmuyorsun ya.
10 kere söyledim Sündüz, dik bakmıyorsun bunlara.
dikişlerle bak burası şöyle oldu şimdi burası böyle, burası tak diye böyle çıkıyor falan. Elbisenin şeyleriyle de ilgili.
Bir de üzerindeki malzeme, materyal kalın bir materyal. Yani bununla bu olmaz.
Bir beden daha büyük gösteriyor.
Bu bizim nedir o bayıldığımız Fransız markası.
<laughs> Bir kat daha. Evet. Hı hı.
Onun hani B ile başlayan onun müthiş bir replikası.
Evet. Evet.
Evet.
Sının replikası.
Şahane bir elbise. Bak bunu bana ver.
Şahane bir elbise.
Ben bunu yarın giyeyim. Ama bu senin elbisen değil Sündüz. Sen bu podyuma çok şık elbiselerle geldin. Evet, ben de yorumumu yapmış
Bir de sen fiziğinin farkında
<laughs>
oldum.
bir kızsın yani.
Oğlu aradan çıkardım diyorsun.
İddialı bir şey yapmak istedim.
Sen bugün hemen yorum çıkarıyorsun zaten.
Evet.
Evet, şimdi bak esas problem ne biliyor musun? Elbise hakikaten çok güzel, söyleyecek bir şeyim yok ama senin bedeninin olmadığını da söylediler. Şimdi Sündüz, buraların Şöyle, şöyle kalmışsın.
Az küçük kaldı.
O zaman malzemeden dolayı alt böyle oluyor. Sen buralarını açsaydın, daha açık olsaydı kimse, hiçbirimiz bu kadar rahatsız olmayacaktık. Yani senin bu tarz kıyafetlerde, bu tarz ağır elbiselerde şurayı açman lazım. Bir de saçlarını da iyice toplamışsın. Böyle bir kafa, ondan sonra küçücük bir şey, sonra genişleyen bir şey görüyorsun.
Evet, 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 aynen, aynen.
Saçlarda da problem var. Ama bunları hep anlattık sana.
Kafan küçücük, sanki şey koymuşlar gibi duruyor.
Hep anlattık. Belki bir saçı açaydın, ne bileyim daha.
Ama bunlar hepsi aşılama, nasıl açayım?
Arkaya atarsın, açarsın. Misal veriyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kabarık bir saç.
Aç görür belki.
O saçını açsaydın, buradaki bak şimdi senin göğsün normal yerinde olan bir göğsün var senin. Burada 1000 tane elbisenin içinde gördük. Ama şu anda buradaki desenden dolayı şöyle geliyor. Nakış böyle geliyor. Göğsün belinin üstünde duruyor. Saçını açsaydın en azından onu kamufle ederdim, biliyor musun?
Saçlar açık ve düz değil bak.
Böyle bir saç o...
Kabarık bir saç. Böyle bir saç. Bonus kafa gibi yapabilirdi.
Ya fiyonk yapmış ya, saçına fiyonk yapmış.
Çok olmamış.
Bunu derken de böyle bir saçla konuşuyorum ama neyse.
Kemal zaten söyler. Evet.
Sus.
Kemal.
Ben jüriyim.
Bitti mi herkesin yorumu?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Ben otelde, terasta bütün benim arkadaşlar, ailem hepsi davet edeceğim.
Terastan inemediniz. Hepiniz terastasınız maşallah.
Hepiniz çatıya kim çıkacak ben çok
Evet, şık bir otelde.
Ben
merak ediyorum.
Biz çıkacağız sonunda.
kocaman bir disko topu dışında hiçbir şey görmüyorum. Ve o elbisenin altına giyilecek en son ayakkabı o.
Ay dur ayol. Ben ayakkabıya bile gelemedim. Doğru söylüyorsun.
Ben de
Sen
Ben
giremedim
anlat.
gireyim.
ayakkabıya.
O
<laughs>
Ama onda da Kemal girsin.
elbisede dünya üzerinde bir ayakkabı varsa o elbisenin altında giyilmeyecek. O ayakkabıyı seçip giymişsin. Dön bir göster. Ne münasebet diye sana da soruyorum.
Kaldı ki soruyor kendisi de bunu
Çok uygun bir tişört giymişsin bugün.
Yani bugün bugüne özel yani.
uygun olarak böyle yapıyor. Evet.
Bugün ve yarın da bazı mesajlarım olacak. Ne münasebet.
Altını çiziyor muyum?
Elbisen disko topu senin ve ayağında o jungle jungle fiyonk detaylı ayakkabıyı hangi cüretle giydin, kafana o fiyongu nasıl kondurdun? Sündüz Durmaz, soyadın gereği durmaz gibi bir algı yaratıyorsun ama durdun sen.
Evet, durdum.
Yerinde sayıyorsun. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.
Puanlarımızı veriyoruz.
Puanları açıyoruz. Elbisenin güzelliğine veriyorum. 2.
Teşekkür ederim.
Sündüz. Çok güzel bir elbise ama 2.
Teşekkür ederim.
Aşkım maalesef 2. Son haftada bana bunu yaşatma ne olur.
Teşekkür ederim.
2.
Son haftanın son 3 günü.
Ayakkabınla çantan da berbat bu arada.
Evet.
2.
Teşekkür ederim.
Ona gelemedik. Elbiseye kilitlendik.
Gelemedim.